Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosunda daha birlikteyiz. Bu videoda yeni gelen Fut Birthday swaplarından hangi ödülleri seçmeniz gerektiği, ödülleri nasıl tamamlayabileceğiniz ve benim neler yapacağım, hangi ödülleri seçeceğimden bahsedeceğim. Bununla birlikte Cuma günkü büyük paket açılışından, şu an biriktirmeye başladığım paketlerden de bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi on bir tane kadromda, üç tane de yedekte toplam on dört tane token var. Şu an bu oyunda alabileceğiniz maksimum sayıdaki token sayısı. Çıkan bütün tokenları aldık. Oyunda şu an on altı tanesi var ama iki tanesini alamıyorsunuz. Biraz da anlatacağım. Ben şu an on dördünü aldım. Peki ödülleri nerede kullanacağız? Tek tek bütün ödülleri inceleyeceğim. Niye iyi, niye kötü olduklarından bahsedeceğim ve işte kaç token kasacaksanız, yani herkes benim gibi otuz otuz dört tane gitmek zorunda değil. Ee, ne kadar kasmak istiyorsanız o bareme göre size en iyi ödüllerden bahsedeceğim ve en iyi tercihlerden bahsedeceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden de önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hedefimiz sekiz bin abone arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere on dört tane oyuncu olduğunu söylemiştim. Aslında iki tane daha var oyunda. Bunlar da aslında şurada günlük giriş yükseltmesinde arkadaşlar. Ee, bir tanesi şurada Isaac yedinci girişte, bir tanesi de onuncu girişte McLean. İki tane daha oyuncu var ama şu an bunlar için her gün yapma, yapmaya devam ediyorsunuz zaten. yedinci ve onuncu günlerde alabileceksiniz. Yani daha bunu almamıza altı gün var arkadaşlar. Şimdi e, ilk önce Futbin'de çok yararlı bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi normalde Futbin sitesine geldiğinizde bu burası böyle gözükmüyor. Mesela şurada olduğumuzu düşünelim. Şimdi şu menüye bastığınızda şurada bir token tracker var. Siz de ana menüdeyseniz şurada direkt gözüküyor. Token tracker'a girdiğiniz zaman arkadaşlar E, şu an Fut Birthday'e gelen bütün tokenları ne zaman biteceklerini ve ne yapmanız gerektiğini almak için gösteriyor. Örnek vermek gerekirse Danimarka, Finlandiya e, Marquee Matchup büyük karşılaşma S B C'sindeymiş. E, işte e, yirmi üçünde başlamış üçüncü ayın otuzunda bitiyormuş arkadaşlar. Perşembe günü bitecek yani. E, tek tek bütün şeyleri yapabilirsiniz. Şu an on altı tane gelmiş arkadaşlar. E, bu left kafanızı karıştırmasın. Şurada tiklediğiniz zaman, bunu bitirdim dediğiniz zaman azalıyor aslında burada. Kendi takibinizi yapabilmeniz için yani. Ee, üyelik açmanız gerekiyor onun için ama buradan. Şimdi otuz dört bekleniyor. Ee, yani otuz tane görevlere dört tane mağazaya. Şu ana kadar mağazaya iki tane gelmiş olması gerekiyor. Bir bakalım. Bir tanesi bu seksen beş K'lık şu paket ve bir tanesi de şu doksan K'lık bu iki paket arkadaşlar. Size iki tane token'ı verdirten e, paketler zaten birisinin süresi bitmiş, diğerinin süresi bitmiş mi bakalım. Diğerisinin daha süresi bitmemiş. O cumaya kadar duruyormuş. Şimdi Ee, ödüllere gelmek gerekirse ödüllerin hepsi burada arkadaşlar. Tek tek üzerinden geçeceğiz. Küçükten büyüğe gideceğim. Burada biraz karışık duruyor çünkü. İlk ödülümüz bir taneye seksen bir çarpı on bir. Bu ödülü sadece ama sadece artık sonuna geldiniz. Bir tane fazla token'ınız kaldı. Yani o on altı tane kasabildiniz. on beş taneye bir şey yaptınız. Bir tane kaldı. Mecbursa alın. Yoksa almayın arkadaşlar. Bunu almak üzerine herhangi bir plan yapmayın ama kalırsa tabii ki değerlendirmek için tokenlarınızı kullanabilirsiniz.
Aynı şey burası için de geçerli. Bu ikisi yani bunlar gerçekten hiçbir şey atmıyorlar. Yani çok şanslıysanız bir şey çıkabilir ama bunlardan beklentinizin düşük olması gerekiyor. Ee, ama buna geleceğim. Dediğim gibi seksen bir için özellikle böyle. Şimdi ikide Hernan Crespo. Bir bakalım karta. dört skill, beş zayıf ayak, yavaş, kötü dribbling. Yani uçu muhteşem olmayan bir şut, kötü stamina, kötü şey, yani her average body type yapılmaması için bütün sebepler var. Crespo'yu çok severim ama yani çok kötü bir kart. Yani çok bir şey söylemeyeceğim. Uzak durun arkadaşlar. Crespo'dan uzak duruyorsunuz. Şimdi gelelim Fut Birthday birinci takım oyuncu seçimine. Şimdi benim gibi şu e, şık oyna plus görevini yapanlar. Şurada biraz karanlık gözüküyor ama şu play to style yani şık oyna ve onu yapınca tabii şık oynanın bir de plus'ı geliyordu. O da şu artısında garanti bu paketi açtık aslında daha önce biz. Ben bayağı açan insan da gördüm. Bütün çıkabilecek oyuncular burada arkadaşlar bu paketten size. Yani dürüst olmak gerekirse ben Yeray, Djibril Sow ve Chukwueze dışında hiç kimseyi görmedim. Bir kişi galiba Lafont gördüm. Müller bile görmedim ve gördüğünüz üzere bir nokta iki, dokuz yüz, beş yüz doksan beş sonra seksen bine düşüyor. Ve bu kartların hepsi çok ucuza gidiyor. Bu paketi almanız için hiçbir sebep yok arkadaşlar. Ee, yani üç tokenlık şeyden de uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Yani o kadar gerek yok ki şöyle gerek yok diyelim üç tane kaldı. Bunu alacağına iki taneye Crespo, bir tane bence bunu alıp Fodder'dan devam etmek daha iyi. Ama ben şansımı deneyeceğim diyorsan saygı duyuyorum. Şimdi bir, ikiyi bitirdik, üçü bitirdik. Şimdi gelelim beşe. Burada söylediğimde dediğim gibi seksen bir çarpı on bir için birazcık geçerli. Ee, kalırsa artık hiçbir şey yapamazsanız deneyebilirsiniz şansınızı. Bence bir Crespo bir e, birinci oyuncu takım oyuncu seçiminden iyi bu seksen iki çarpı yirmi. E, bir fodder olarak bir şeyler atabilir her zaman. Çünkü Crespo seksen dokuz çok yüksek de değil. doksan üç falan olsa belki. O yüzden hani bunları bu kaldıysa beş tane bunları tercih edebilirsiniz ama dediğim gibi asla onları almak için bir plan yapmayın. Sadece fazla yani yapamazsınız görevler bir şey olursa kulübünüzde kalırsa yapın. Şimdi on taneyle devam ediyoruz arkadaşlar. seksen beş çarpı on en güzel ödüllerden dürüst olmak gerekirse benim ödül tercihimin de bir parçasını oluşturuyor kendisi. Gayet güzel fiyat performans ürünüdür. on tane kasıp bırakacaksanız yapabileceğiniz en iyi şey. otuz tane kasacaksanız alabileceğiniz en iyi şey. Çok sağlamdır. Ben size e, kefilim arkadaşlar. E, nasıl kefilsin abi mantığını anlat derseniz de şimdi bakın. seksen beş çarpı ondan çıkanlarla birlikte ortalama seksen yedi diyebiliriz bence en az. En az seksen yedi ortalama gelir oradan size. Yani doksanlar falan da geliyor aslında. seksen sekiz bile bence daha isabetli. Hadi ortası diyelim. seksen yedi buçuk diyelim. Yani seksen yedi buçuk da şöyle oluyor. Bu ikisini topladığımız zaman kırk dokuz K yapıyor. yirmi dört buçuk K diyelim. Yani ortalama yirmi dört buçuk K'dan on tane oyuncu iki yüz kırk beş K. Yani şu paketten sizin beklemeniz gereken şey arkadaşlar, şu paketten on taneye beklemeniz gereken şey iki yüz kırk beş K değerinde satılamaz oyuncu. Daha iyisi olabilir, meta oyuncu çıkabilir, bir sürü şey çıkabilir. Ama sizin normal olarak beklemeniz gereken şey burada bu.
seksen beş çarpı ondan beklenecek şey bu. iki yüz elli K civarında bir fodder. Çok şanslıysanız daha biraz daha kötü olabilir. Ha, en kötü diyelim hani iki tane, bir tane seksen altı, bir tane seksen yedi, yani neredeyse seksen altı ortalamaya geldiniz ki bence imkansız ama yüz yetmiş yüz seksen K'lık bir fodder en kötü ihtimalle bu pakette size vaat ediliyor arkadaşlar. Devam etmek gerekirse bence yani kumar oynayabilecekseniz kumar oynanabilecek tek şey oyundaki, bu gruptaki tek S B C bu. on beş taneye seksen yedi artı R T T F, işte Fut Fantasy Hero, Fut Fantasy ve Fut Birthday birinci takım. Şimdi R T T F'te ilginç birkaç oyuncu var. Hero'larda çok iyi kartlar var. FUT Fantasy'de fena olmayan kartlar var. FUT Birthday'de de gördüğünüz üç tane oyuncu var iyi. Tabii ki geniş bir havuz ama bence burada bir şeyler çıkabilir. seksen yedi artının cazibesine çok kapılmayın. Çok fazla oyuncuyu atmıyor ama yine de iyi bir iki tane çerçöpe aradan eliyor. Ee, ama şöyle düşünmek gerekirse bunu şuradan aslında ben deniyorum. Tabii ki bir kiralık şeyle yerini tutmaz ama şimdi biz günlük şey yapıyoruz arkadaşlar. Siz de biliyorsunuzdur. Günlük giriş S B C'si yapıyoruz her gün. Fut Birthday Daily Login Upgrade. Burada, e, ödül olarak şu an göremiyorsunuz ama bakayım şuradan gösterebilecek miyim size? Kiralık oyuncu veriyor. Aslında siz aslında bu paketi durmadan açıyorsunuz her gün. Eğer yapıyorsanız tabii. Bakalım. Daily Login. Şu. Bakın. Şuradan göstereceğim. Bakın. Bir tane R T T F Fut Fantasy, Fut Fantasy Hero kiralık veriyor. Burada rating sıralaması yokmuş. Bizimki seksen yedi artı. Bunun yanına bir de tabii FUT Birthday'leri ekliyor. Biraz daha büyüyor. Yani sizin her gün yaptığınız kiralık oyuncu veren size yükseltmenin, günlük giriş yükseltmesinin bir benzeri aslında burada yaptığınız şey. O yüzden de ben fena şeyler vaat etmediğini düşünüyorum. Ben almayacağım ama şansını denemek isteyenler için gerçekten denenebilecek tek şey bu bence burada. Devam etmek gerekirse Rio Ferdinand'a şöyle bir bakalım. Yani gerçekten saygısızlık yapmak istemiyorum. Eskiden Rio Ferdinand çok iyiydi ama hız bu kadar çıldırmamışken. Yani Rio Ferdinand'ı hani o kadar fazla kişiyle kıyaslayabilirim ki. Yani saygısızlık yapmak istemiyorum ama yeni gelen, ki bu da çok kötü bir S B C bu arada. İnanılmaz fazla tepki çekti. Yani Disasi'den yavaş bugün gelen. Hani şöyle fena olmayan mesela Maldini S B C gelmişti değil mi oyuna? seksen sekiz Maldini S B C gelmişti. Ne kadar önce geldi bu S B C? Ya da ne bileyim ya böyle bir herhangi bir ucuz şey düşünebilirsiniz yani. Herhangi bir ucuz meta stoper düşünebilirsiniz. Birazcık hızlı, Rio'dan hızlı ve şey olan. Ya en kötü, en kötü artık yani. Mesela Fofana.
Daha hızlı. Aynı defansı var. Çok daha iyi driblingi var. Pası da daha iyi. Fiziği de dört fazla. Yani Rio asla yapmamayın. Uzak durmanız gereken bir şey arkadaşlar. Hiçbir mantık yok. on yedi tane asla hak etmiyor. Böyle üç beş olsa belki tamam diyecektim de on yedi inanılmaz büyük kazık. Uzak duruyorsunuz. Şimdi gelelim Alan Shearer'a. <clears throat> Kart heyecan verici. Yalan yok. beş skill dört weak foot olmuş ilk kez kart. Average çok kötü olması. Üzücü. Length oluyor. İlginç. Ama şu iki özellik beni benden alıyor. Yani strength de güzel. Stamina kurtarır. Pasa okeyiz. Kesinlikle kurtarır. Hız tamam denebilecek seviyede. Her şey okey ama bu agility, bu çeviklik, bu dengeli, bu agility, bu balansla olmaz. Bence olmaz. Alan Shearer'ın çok büyük hayranıysanız ya da çok büyük Newcastle tarihi ya da seviyorsanız olabilir ama diğer türlü hayır arkadaşlar. Alan Shearer'ı ben çok severim ama ya şu çeviklikle dengeyi düzeltselermiş olurmuş ama böyle olmaz arkadaşlar bu kart. Uzak duruyorsunuz ve bence en iyi ödül arkadaşlar. iki tane seksen dört çarpı yirmi paketi. Yani içinden kırk tane oyuncu çıkıyor. Burada diğeri gibi bir net bir tahmin yapmak çok kolay değil ama bence, bence arkadaşlar yani beş yüz K'lık fodder görüyorum ben burada. En az. En az demeyeyim de hadi. Ortalama beş yüz K'lık fodder görüyorum şurada. Yani bunu artı bunu yaptığınız zaman yedi yüz yedi yüz elli K'lık fodder'ı cebinize koyuyorsunuz arkadaşlar. Ben de bu yola gideceğim. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Benim için iki tane seksen dört çarpı yirmi, bir de üstüne bu arkadaşlar. Büyük ihtimalle üstüne de kalacaktır. Üstüne de dört tane kalırsa <coughs> seksen bir çarpı on bir ile fut birthday birinci takım oyuncusunu alacağım. Benim otuz dört tane planım bu. Şimdi bir de gelelim niye yirmi yedi tane olanı yapmamanız gerektiğini arkadaşlar. Diğer hepsini konuşmuş olduk. Bu oyunda doksan overall üzeri bütün prime ikonlar. Şimdi şöyle göstereceğim. Buradaki oyuncuların çıkma şansı eşit değil. Eşit değil. Yani Lev Yashin çıkma olasılığıyla size Inzaghi çıkma olasılığı aynı değil. Üsttekilere gelmiyorum bile. Sadece bir yandan olmaz da eşit olduğunu düşünelim bu şansın. Tamam mı? Yani büyük ihtimalle şuralara kadar falan gelmek isteyeceksiniz. Sınır, belki hadi Henry'yi de alalım falan. Best'i alalım. Şuralar falan. Ben size söyleyeyim. Yani ilk sayfanın tamamı bile değil. Arkadaşlar ne kadar fazla kötü oyuncu olduğunu göstereceğim size. Bakın bu şanslar eşit olsaydı bir de. Şanslar eşit falan da değil. <coughs> Gördüğünüz gibi ben buradan iyi bir şey çıkma şansının yüzde beşin altında olduğunu düşünüyorum. FIFA'nın resmi şeyini Yaptığı çakallıkları, çukurlukları da düşünürsek normalde üçte bir gibi gözüküyor. Ama bence üçte birden de az da bence yüzde beşin altında arkadaşlar. Dürüst olmak gerekirse çok büyük kumar. Tabii ki illaki iyi şeyler çıkanlar olacaktır ama büyük çoğunluğun buradan patlayacağını düşünüyorum. Şunun böyle doksan üç doksan dört olmadığı sürece bu oyuncu seçiminin benim gözümde hiçbir şey yok. Kaç oyuncu içindenmiş? dört oyuncu. beş de değil ama okey, dört çok kötü değil yine. İlla bu anlamda şansınızı denemek istiyorsanız saygı duyuyorum ama ben çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Benim gözümde olması gereken şey iki tane seksen dört çarpı yirmi, bir tane sek bu etti size otuz, bir tane üç, bir tane oyuncu seçimi etti size bu ve bir tane de bu otuz dört. bir üç yirmi on. bir üç yirmi on arkadaşlar. Benim tavsiyem budur. yirmide kastımda paketler tabii ki satılamaz paketlere gidiyoruz. Ne yazık ki heyecan verici bir şey arıyorsanız da lütfen on beş tane olanı yapın. Burada güzel bir potansiyel var bence arkadaşlar. Kumar oynamak isteyenleri de buraya davet ediyorum. Video böyleydi. Ee, çok kısa, çok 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 kısa. Şu an daha yeni yeni başladı ama işte megalar seksen bir çarpı ikiler, seksen dört çarpı şeyler, günlük yükseltmeden gelecekler. Ben buraya girip sonsuz tane seksen artı pik yapacağım. Çünkü şu an hala kulüpte üç yüz tane oyuncu var. Daha da oyuncular gelecek. Paket biriktirmeye devam ediyorum. Cuma günü sağlam yapacağız. E, paketleri de açacağız. Takas paketlerini de açacağız. Alabildiğim kadarını alacağım. En az yirmiye ulaşırım herhalde. seksen dört çarpı yirmileri de açacağız. Kante de gelir. Kante S B C'yi de yapacağız. Kadro uçacak. Ve Cuma günü inşallah yayında olacağız. En kötü YouTube'da göreceksiniz zaten. Böyle devam edeceğiz. Benim planım bu. Ee, tavsiyelerim de böyleydi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Video benim kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere olarak. İyi günler.